Kılıç kınından çıkmadıkça ne kafirin nefesi kesilir ne de zalimin sesi.
Kılıç kınından çıkmadıkça it sürüsü dağılmazmış. Bizim Türk atasözümüzdür. Hatta bir Türk atasözü daha söyleyelim. O da Atilla'dan geliyor. Sınırlarında sorun mu var? Genişlet. altmış dördüncü bölümün ikinci fragmanı çıkmış arkadaşlar. Birlikte izleyeceğiz. Abone ve like atmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Senden bana bir miras kaldı kardeşim.
Evet, maalesef Şehabettin Paşa şehit oluyor ve Bülent Alkış gerçekten süper bir rol yaparak maalesef veda ediyor diziye. Gerçekten ellerine sağlık, şahane bir rol yaptı. Bu şekilde vedalarımızı söylüyoruz. Ben bunun resmini gördüm. Hatta bıyıklı hali de olabilir mi? Daha uyumlu olurdu yani bu şekilde bence. Bıyıklı falan hali olabilirdi yani. Bilmiyordum. Evet, kanın yerde kalmayacaktır. Vlad'ın peşindeyiz.
İntikam.
Ahdu peymanım olsun, kanın yerde kalmayacak.
Evet, kimsenin kanı yerde kalmaz. Hiçbir kimsenin.
Alınacak öcümüz.
Bu hikayenin kotusu kim?
Kızın Ro.
Evet, bu da çok enteresan bir konu. Çünkü bu kraliçe Katerina'nın kızı oluyormuş. Yani prenses oluyor ve tarihsel açıdan şöyle bir olay var. Bu kızı yani daha doğrusu çocukları Katerina'nın ilerleyen dönemde tarihsel açıdan Müslüman oluyorlar. İslam'a geçiyorlar ve Osmanlı Devleti'nde huzurlu, mutlu bir hayat yaşıyorlar. Benzer olay Radu'yla Vlad gibi. Vlad karanlığı seçiyor. Aynı kan olduğu halde Radu da devleti seçiyor. Yani o yüzden güzel bir mesaj da var burada. Yani genelleme yapmak da doğru olmaz. Bir kutuya hepsi topyekün konulmaz. Ondan dolayı hep iyi niyeti olan olabiliyor, kötü niyeti olan olabiliyor. Bu kanla olan bir meselesi değil. Bu yaptıklarınla tartılırsın yani. Sevaplarınla, günahlarınla. Evet, mesajlar çok güzel. Çok enteresan bir karakter. O yüzden güzel yani, enteresan. Merakla izliyoruz.
Kılıç kınından çıkmadıkça ne kafirin nefesi kesilir ne de zalimin sesi.
Evet, bu sahneyi özellikle çok sevdim. Kılıç kınından çıkmadıkça it sürüsü dağılmazmış. Bizim Türk atasözümüzdür. Hatta bir Türk atasözü daha söyleyelim. O da Atilla'dan geliyor. Sınırlarında sorun mu var? Genişlet. Ya kendin hüküm edeceksin o sınırlarda ya da bir tampon bölge yapacaksın. O şekilde hüküm edeceksin. Aynı zamanda savaştan kaçmayan yiğitlere de ödüllerini vereceksin. Mesela ben hiç hayatım boyunca tarihsel açıdan da Türk'ün veya Türkmen'in savaştan kaçtığını görmedim. O yüzden bunlar kesinlikle ödüllenmesi lazım. Evet, güzel sahneler olmuş. Tebrik ederim.
Zalimin sesi.
Kendi hikayemizi yazmak için buradayız.
Hangi hikayeyi yazacaksın oğlum? Senin hikayeni yazdık bile. Sarının cücüğüsün. O kadar. Geç onları.
Ataş da, duman da, kazan da kimdendir? Hatırlatalım. Kendi kılıcınızla doğranırsınız.
Anladığım kadarıyla şimdi kazan mı kaldırılıyor? Yani Yeniçeriler hele bir dur, ganimetlerin yüzünü görelim düşüncesiyle herhalde bir şey yapıyorlar. Hep fetihten fetihe gidiyor ya Fatih Sultan Mehmet. Anladığım kadarıyla olay bu ve tarihsel açıdan güzel bir nokta. Neden? Şimdi mesela ne kadar büyük olduğunu buradan daha da çok anlıyoruz Fatih Sultan Mehmet'i. Niye? Çünkü şimdi hepimiz gururluyuz değil mi? Ha iyi ki de yapmış fetihler falan diyoruz değil mi? İyi ki de bu kadar azimliydi diyoruz. Ama o süreç için şimdi bizim için ne kadar iyi, güzel, gururlu duyduğumuz halde o dönem onun vizyonunu halk veya askeri elitler, hatta Veziri Çandarlı Halil Paşa gibi, yani Yeniçeriler gibi aralarında zaman zaman şey oluyordu. Yani dengeyi sağlamaya istiyorlardı. Dengeden yanaydılar. Hele bir dur, rahat olalım, biraz ganimetleri değerlendirelim. Çünkü o dönemde yani şartlarda zor oluyor. Yani savaş yapıyorsun, fetihe gidiyorsun. Bu ne demek oluyor? Sürekli vergi, sürekli askeri mobilizasyon, köylerden adam alınması, ticaretin aksamı. Yani savaşın ekonomisi çok ağırdı. Ya Yeniçerilerde de yani bir seferin bitmeden hemen ardından başka bir sefere gidince o da hoş görünmüyordu zaman zaman. Yani diyorlardı ki ganimet dağılımı gecikebiliyordu. Asker yıpranabiliyordu. Hele bir dur, bir şey kendimize gelelim. Psikolojik yorgunluk oluşabiliyordu. Yani kısa, kısacası Fatih Sultan Mehmet Han'ın vizyonu, idolleri farklıydı. Hemen hemen tek başınaydı. Yani vezirleri falan da çok dinlemiyordu eğer ki vizyonuna uymuyorsa. O yüzden çok büyük bir insandır. Çok büyük bir adamdır yani. Gerçekten bayağı bir saygıdeğer idollerden, en önemli idollerden bir tanesidir yani benim görüşümce. Yani bu kararlılık onca karşı çıkışa karşı kolay bir iş değil. Gerçekten. Vizyon çakışması. Bu kendisini Kayseri Rum ilan ediyordur. Yani idolleri İskender Büyük gibi veya Sezar gibi, yani Doğu Roma'yı aldım, şimdi Batı Roma'yı da alacağım diyor. Anladın mı? Olay bu. Bunlar da hele bir dur şey yapalım. Fatih'in azimi kimsede yok. Olay o. Ve vizyonu da kimsede o dönem yok. Şimdi daha iyi anlaşılıyor, görüyoruz. Çünkü sonuçlar ortada. Çok enteresan ve güzel bence yani. Sahneler güzel. Ben öyle anladım şimdi. Yeniçerilere biraz ayar vermek zorunda kalıyor. İslam ordusu durmaz. Güzel sahneler.
Bu kez kurtuluşun yok Vlad.
Bu cihanda herkes bir tuzak kurar.
Vlad yine bulundu ve bakalım nasıl sıyıracak bu sefer. Çok enteresan.
Lakin benim temsilimde ihanet dahi bana hizmet eder.
Hey maşallah. Güzel sahneler olmuş. İhanet bile Fatih'e hizmet eder diyor. Yani çok büyük bir söz. Maşallah var. Fatih'in stratejik büyüklüğü var burada. Güzel olmuş bu söz. Evet arkadaşlar, beyler bayanlar, bu bölüm bu kadar. Çok enteresan bir bölüm olacak. Gerçekten çok konu var enteresan olan ve bu yüzden çok merak ettim. Siz de heyecanlı mısınız benim gibi? Abone ve like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.